Ve ben şimdi sizlere tekrar sormak istiyorum. Tuzla'yı Deva Belediyeciliği ile tanıştıracak mıyız arkadaşlar? Ceylan Hanım sağ olsun, Ceylan Yalçın aklıyla, bilgisiyle, gençliğiyle biliyorsunuz Tuzla'nın ilk kadın ilçe başkanı oldu. Benim bildiğim başka örneği yok daha önce. Şimdi de inşallah Ceylan Hanım Tuzla'nın ilk kadın belediye başkanı olacak.
Adaletin olmadığı yerde ahlaktan bahsedilemez. Ülkemiz son yıllarda toplumsal bir çöküş yaşanmakta. Bu çöküşün altında ezilen, kendisinin ve çocuklarının yarınlarına korkuyla bakan milyonlara diyoruz ki biz buradayız ve binlerce kişiyiz. Deva Partisi herkes için adalet, herkes için demokrasi, herkes için hürriyet ve nihayetinde herkes için zenginlik diyen vicdanlı insanların yeri. Ben üç kız çocuk annesi bir yol arkadaşınız olarak ülkemin gittiği bu kötü gidişatı seyredenlerden olamazdım. Hayatım boyunca görebildiğim her yanlışa, duyduğum her kötü söze, karşılaştığım her haksızlığa her daim karşı çıktım. Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ın çağrısıyla Deva ailesinin gönüllüsü, sonra üyesi oldum. Tuzla Korucu Kadın Çalışmaları Başkanı, akabinde ilçe başkanı görevi. Tuzla ilçemizde mahalle mahalle gezdik, sokak sokak gezdik, kapı kapı gezdik, hiç vazgeçmedik. Hem inandığımız yoldan hem de haklılığımızdan. Herkese Deva'yı anlattık. Edindiğimiz tüm bu kazanımlarla Genel Başkanımızın takdiriyle Tuzla Belediye Başkan adayı oldum. Şimdi ise Tuzla için hayal ettiklerimizi gerçekleştirme sırası. Önce Tuzla'mızın tarihini, kültürünü ve doğasını koruyarak başlayacağız. Akabinde Tuzla'nın koku sorunu ele alarak kentsel dönüşümü hızlandıracağız. Depreme dirençli, e, çok heyecanlıyım. <laughs> Başkanım, Başkanım şunu söylemek istiyorum. Her heyecanlı olduğuma kendime diyorum ki Ceylan heyecanın devam etsin. Çünkü rahmetli Erbakan'ın teşkilatında hep söylediği heyecan, heyecan, heyecan istiyorum diye.
Ben söylediği bir söz vardı.
Ben de kendime diyorum heyecanım hep devam dönüşümü hızlandıracağız. Güçlü yapılarla depreme dirençli inşalar inşa etmenin yolunu açacağız. Her mahallemizde kreş, kadınların rahat iş hayatına katılmalarını sağlamak amacıyla eğitimler vereceğiz. Gençlerimizin sporla, bilimle buluşturarak merkezler açacağız. Sanayi kenti olan Tuzla'mızda istihdam ofisleri kurarak paydaşlarla bir araya getireceğiz. Tuzla'mızda tarım seferberliği başlatacağız. Üreten, kendine yeten, örnek bir ilçe modelini ortaya koyacağız.
Çok kıymetli Tuzlalılar, Tuzla'nın ilk kadın ilçe başkanı ve ilk kadın belediye başkanı olarak bir değişimi başlattık. Şimdi bu değişimi hep beraber tamamlama zamanı. Sözlerimi Büyük Halife Hazreti Ömer'in yerel yöneticilerle ilgili bir sözüyle, bir hadisesiyle bitirmek istiyorum. Hazreti Ömer halife olduğu dönemde üzerinde on dört yamalı cübbesiyle yanındakilere şu dağları buğday serpin, Müslüman ülkesinde kuşlar aç kalmış demesinler demiş. Ben de size söz veriyorum. Deva Belediyeciliğinde Tuzla'da hiçbir çocuk yatağına aç girmesin diye mücadele edeceğim. Yine size söz veriyorum. Yine size söz veriyorum. Deva Belediyeciliğinde kamu malına dair hem kendim hem meclis üyelerimin boğazından tek bir haram lokma geçmeyecek. Bunu neden söylüyorum? Gezdiğimiz her S T K'da her vatandaşımız o bu kadar muzdarip ki bundan. O kadar şikayetçiler ki biz vaatlerimizi anlattığımızda bize diyorlar ki biz çalmayan, kendi menfaati için kullanmayan belediye yöneticileri istiyoruz. O yüzden bunun altını çizmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben değişim için hazırım. Sizler de hazır mısınız?